Kızlar. Bak ne aldım sana Nefes. Gördün mü oyuncağını?
Geldim.
Siz ne yapıyorsunuz çadırın içinde?
Oyun oynuyor.
Oyun oynuyoruz.
O çadır sana büyük değil mi ECRIN biraz? Küçük değil mi? Hadi ECRIN onu aç. Oynayın beraber bakalım. Bütün oyuncakları dağıtmışsınız.
Evet.
Sen niye bağlamadın çadırın perdelerini ECRIN?
Unutmuşum. Bağlayayım hemencecik.
Hadi bağla.
Ama şimdi toplar al bunu.
Toplar mı var?
Hı hı.
Tamam. Birini bağladım, öbürünü de bağlayayım.
Nefes topladın mı topları? Hadi bana onların rengini söyler misin?
Hı hı. Tamam hadi.
Evet.
Bu da kırmızı. Bu da kırmızı.
Evet, diğer renk?
Bu da sarı.
Sarı. Ha.
Şimdi takalım.
Çadırın içinden biraz çıkın ya. Sen ne o filde piyano mu çalıyorsun oyuncağınla? Hani getir bana bir göster. Ha, oyuncağın çok güzelmiş. ECRIN onların renklerini söylesene, sırasıyla saysana anneciğim.
Yeşil.
Ama çık, ben göremiyorum çadırın biraz. Ha, yüzünü görelim ya.
Yeşil.
En alttan başla. Yeşil ne yapayım ben? En alta koysana. Kırmızıdan başla.
Kırmızı.
Ha? Koy önüne sırasıyla bir çiz.
Kırmızı.
Nefes de basket yapsın, toplarını atsın.
Sarı.
Hayır, öyle yönlerini de aynı yön olacak. Pencerelerini aynı tarafa getireceksin.
Tamam.
Çıkart.
Şimdi oldu.
Olmadı. Çıkart. Çevir çevir, biraz daha çevirmelisin. Tamam.
Sonra turun yanlış yaptım ablacığım.
Hayır, turuncu değil, yanlış, onu bırak.
Mavi.
Evet. Çevir yönünü.
Sonra turuncu.
Çevir çevir.
Sonra da yeşil.
Kurbağa gibi olmuş onun suratı.
Evet, onun. Şimdi ben atıyorum.
Ha.
Hop. <laughs> Herhalde gitti.
Oo.
Sen.
Çok güzel.
Öbür
Ne renk atıyorsun Nefes?
kırmızı atıyor. Ha, şimdi alalım, bir daha atalım.
Nefes, senin de topun vardı. Arkadaki kırmızı topu da atabilirsiniz.
Ama bunun deliği küçük ki.
Şöyle bir bakalım.
Bunun deliği küçük.
Aa, sığmaz mı?
Bana bir tane verir misin ablacığım?
Sarı topu vardı ya, pimpon topları. Onlar da çok güzel olur ha buna.
Evet. Nefes atsın ilk önce. Biri attı. Neden ablacığım?
Güzelmiş.
Seni tanı.
Takıldı, takıldı.
Oldu.
Böyle.
Başka var mı oyuncak?
Başka oyuncak yok ama sürprizler devam edecek.
Ne?
ECRIN onları sırayla diz. Uzaktan kim basket atarsa ona çikolata hediye vereceğim.
Tamam.
Hadi.
Nefes yakından attı.
Nefes gel. Nefes. Ama nefes seninki sayılmaz. Sen çekil. Uzaktan basket atacaksınız uzaktan.
Atamadım.
Ama ben göremiyorum ki zaten. Nefes gelir misin buraya? Yakınıma gel.
Oyuncağımızı biraz getireyim.
Heh, tamam. Oo, nefes tamam attın. Çekil, abla da atsın bir tane. Sen gel nefes. Bir de abla atsın.
Atamadım.
Atamadın.
Bir daha deneyeyim.
Bir daha dene.
Attı.
Oo, çok yakından atıyorsunuz. Ha, tamam güzel. Kurbağalı gibi olmuş suratı. Sen onu bırak. Hadi bir daha atın. Çikolatalar geldi.
Bu ne? Bu benim.
Tamam. Oyuncak çok güzelmiş. Ne oldu? Oynamayacak mısınız? Bitti mi? Bu kadar mı? Aa, bu kadar mı nefes? Bitti mi?
Ben bunu sonra yiyeceğim.
Hadi oturun çadırda çikolatalarınızı yiyin, bebeklerinizi uyutun biraz.
Videodan sonra. Tamam.
Abla gitti çadırda yiyor. Sen yemeyecek misin?
Acaba.
Açayım mı ablacığım sana?
Şimdi ben açayım. Ben senin için açıyorum.
Açma ablacığım benimkini.
Yeter. Yeter.
Ha.
Oyuncağı götüreyim mi bir daha? Oynamayacak mısınız?
Oynayacağım.
Oynamayacağız.
Ben oynayacağım.
Oynayacak mı annem?
Hı.
Peki biz bunu nereden aldık? Nereden aldık?
Marketten.
Abi sen almıyorum. Sen almadın abi, sen almadın.
Kim aldı?
Ben.
Sen markete mi gittin?
Hı hı.
Seni polisler yakalamadı mı? Maskeni taktın mı peki?
Hı hı.
Ha, market güzel miydi? Kalabalık mıydı?
Tamam mı? Bir daha oynamayacak mısınız?
Oynayacağım ben anne.
Tamam. Ne yapıyorum? Ama bana hiç vermiyorsun. Hiç bana ısırtmadın. Bana hiç vermeyecek misin? Çok ayıp. Annelere verilir.
Hepsini alma benden.
Hepsini almam. Çok az ısırırım ama.
Ya! Anne bitti ya.
Ama küçücük ısırdım. Tamam, bir daha ısırmıyorum. Özür dilerim.
Baba lütfen bir daha kendime.
Ama çok ayıp ya. Ben aldım sana onu. Anneyle kavga edilir mi? O zaman ben oyuncağını alıyorum, götürüyorum. Ama oynamıyorsun. Duydun mu beni? Götüreyim mi oyuncağı? Alayım mı? Niye girdin çadıra? Oo, çadırımız çok güzel. Prensesliymiş. Sana böyle prenses şatosu alalım mı Nefes? Aa, çok güzelmiş. Kim aldı bu çadırı sana?
Baba.
Çok güzelmiş. Bana da verir misin? Ben de oynayabilir miyim? İçine bir girelim mi? Ama birazcık bakayım mı? Oo, içine yastık koymuşlar. Bebekleri var burada. Piyanosu var. Oo, dinozoru bile var ya burada. Dinozor ne yapıyor? Bize müzik mi yapıyor? Güzelmiş. Ne oldu? Niye aldın hemen? Bu perdeleri niye açmadınız böyle güzelce? Nefes, bir daha sana böyle çikolata alalım mı? Ödül verelim mi? Oyun oynarsan güzel.
Hı hı.
Basket yapacak mısın?
Hı hı.
Sen ne yiyorsun? Daha bitmedi mi? Biraz verir misin? Biraz. Azıcık. Ama annelere verilir.
Hepsini
Yok, hepsi değil, birazcık. Bu bebeklerin adı ne?
budur diyeceğim.
Bu Jülide mi? Ama bu Jülide değil ki.
Bak bunun karnında oyuncak vardı. Müzik söylüyordu, şarkı söylüyordu. Ha, bak uyanınca, kaldırınca böyle gözleri açılıyor. Böyle bebeği yatırınca gözleri kapanıyor. Uykuya mı dalıyor?
Hı.
Çok güzel.
Bakayım.
Bak yeni mi gördün? Bak böyle kaldırdım. Evet, yatırınca gözleri kapanıyor. Kaldırınca açılıyor. Çok güzelmiş bebeğin. Elbisesi de güzelmiş. Kim yaptı elbisesini?
Ten.
<laughs> Beğendin mi?
Hı.
Evet. Ben perdelerin kapanmış. Uyuyacak mısınız siz? Bebeklerle yatacak mısın? Oho! Nereye gitti? Basket yapsana ya, ben göreyim hadi. Bir güzel bir basket yap böyle.
Aslında arkadan da. Arkadan.
Oo, çok güzel. Kurbağaya benziyor Nefes. Yeşil kafası var, gözleri de var değil mi?
Hı hı. Bak bunlar da olur.
Kaç tane gözü var?
1, 2, 3.
2 tane mi?
Hı?
Hadi at bakayım topu, nasıl bir daha kayacak? Yakalayamadım, gitti. En aşağıya düştü. Ha.
Yakalayamadım.
Ha, gitti.
Ama şimdi değil ama bak. Ama ben attım şimdi.
Ben buradan yakalamaya çalışayım.
Nefes, Nefes ben gidiyorum o zaman. Siz oynayacak mısınız?
Hı hı.
Evet.
Bana bak bir.
Hı?
Senin ağzın hep çikolata mı olmuş?
Yakaladım topu.
Ben gidiyorum o zaman, siz oynayın. Nefes. Nefes. Bana bakar mısın? Ben gidiyorum o zaman. Tamam mı?
Git.
Görüşürüz o zaman. Nefes. Nefes. Ama sen bana bakmıyorsun hiç. Bir daha oyuncak almayacağım sana.
Bir tanesini bana verir misin?
Bana benim.
Sen bana teşekkür etmedin biliyor musun?
Bana verir misin bir tanesini?
Nefes. Sen bana teşekkür etmedin.
Bir tane verir misin?
Tamam, ben gidiyorum o zaman. Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Nefes bay bay, görüşürüz.
Ben attım bir tane.
Oo, hoşça kalın.
Hadi at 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 at.